Ömür dediğin ne ki? Bugün var, yarın yok. Hem derdi de çok, zahmeti de. Viranhaneye dönmüş gözlerin hazanında. Ömür dediğin ne ki? Toplasan altmış yıl var ya da yok. Hem dırdırı da bol, sükuneti de. Derthanesinin şafağında. Ömür dediğin ne ki? Bir kelebek misali değil mi ki? Üç gün yaşa, sonra da veda et. Umuthanesinin hicranı yarında. Ömür dediğin ne ki? Üç yüz altmış beş gün altı saat değil mi? Veya gözünü aç kapat aralığında. Ömür dediğin ne ki ey can? Bugün var, yarın yok.